Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, Ekim ayı aylık kahve falına hoş geldiniz. Sevgili aslan burçları, sizin için kahvemi içtim. Ekim ayında bakalım sizleri neler bekliyor. Kahvemi içip kapatırken şöyle niyette bulundum. Bu videoyu izleyen sevgili aslanların aşkı, ruh eşini, parayı, sağlığı, huzuru, istediği iş, ev veya arabayı hayatına çekmelerini ve tüm hayallerinin gerçekleşmesini dileyerek niyet edip kapattım. Evet, neyse haliniz çıksın falınızda diyerek fincanı açtım. Size de şöyle bir gösterdikten sonra yorumlamaya geçmek istiyorum. Bakın tabakta da hilal çıkmış, hanenize ay doğuyor, mutlu güzel haberler yakında demektir. Siz de dileklerinizi dileyin. Bakalım Ekim ayında fincandaki telveler sizin için neler söylüyor. Ne düşünürseniz o olur. Ne hissederseniz onu çekersiniz. Ne hayal ederseniz de onu yaşarsınız. Unutmayın, e, olumlu şeyler düşünün ki olumlu şeyleri kendinize çekin. Hemen karşımda dikiş makinesi gözüme çarptı. Ufak tefek problemler yüzünden kendinizi çok fazla yıpratmışsınız ve bu nedenle de hayatınızı adeta e, zehir etmişsiniz. Kendinizi bazı küçük sorunlar yüzünden fazlasıyla üzüyorsunuz sanırım. Ancak e, bu detaylara, ufak tefek şeylere takılmayın, güzel şeylere odaklanın. Sahip olduğunuz güzel şeyler için şükretmelisiniz. Emek verdiğiniz ve uzun süredir ümit bağladığınız bir konuda artık geri dönüş sağlayacaksınız. Geç de olsa bazı planlarınızın tam da yoluna girmeye başladığını e, göreceksiniz. Bir haber sonrasında hayatınızda çok güzel şeyler olabilir sevgili aslan burçları. Yeni bir iş kurmak istiyorsanız bu konuda da bir haber sonrasında hayatınızda çok güzel şeyler olabilir. Bu konuyla ilgili, yani yeni bir iş kurma konusuyla ilgili endişeleriniz olabilir. Bu problemlerin hiçbirini yaşamayacaksınız. Hepsinin aslında birer kuruntu olduğunu göreceksiniz. Ee, çok yakın bir insandan e, duygusal yönden size bir şeyler e, hissi e, geliyor. Bu dost olarak gördüğünüz biri olabilir, iş yerinden biri olabilir. Ancak size karşı duygularını bu kişi her an açabilir. E, bekar aslanlar için diyorum. Ve sonrasında da e, ne yapacağınızı şaşırabilirsiniz. Evet, hiç beklemediğiniz e, gönül ilişkilerinde sürprizler görünüyor sevgili aslanlar. Hobileriniz var. Evet, hobilerinizden kazanç elde edebilirsiniz. El emeğiyle elde ettiğiniz paranın size hayır getireceğini e, görüyorum. E, hanede e, el emeklerinizi e, satmanız, e, hobilerinizden para elde etmeniz için size destek verecek e, aileden kişiler, akrabalar olabilir. Sizin için güzel şeyler yapmak isteyebilirler. Ya birlikte olup becerilerinizi kazanca dönüştürebilirsiniz. Özellikle kimsenin bilmediği ve yeteneğiniz e, olabilir ve herkesi şaşırtan bir yeteneğinizi keşfedebilirsiniz. E, farklı alanlarda da başarılar sizleri bekliyor olacak.
Şurada e, sizin yaşayacağınız çok güzel gelişmeler e, olacağını e, ve hayatınızda planladığınız şeylerin hızlı bir şekilde gerçekleşeceğini, ayağınızı yerden kesip havalara uçacağınız kadar mutlu olacağınızı e, görüyorum. Geçmişte üzüntü veren her şeyin e, geride e, kaldığı şeklinde yorumlayabilirim e, bu işareti. Onun ne olduğunu söylemek istemiyorum. E, kısmetinizin çok yakında açılacağını e, müjdeliyor. E, bu sembol e, başlayan olay ya da ilişkileri e, temsil ediyor. Bekarsanız çok yakında hayatınızın aşkını bulacaksınız. Beklemediğiniz bir anda hayalinizin, e, hayalinizdeki kişinin e, karşınıza çıkması da e, mümkün. E, bu kişiyle güzel zamanlar geçirmeniz, çok fazla şeyler e, paylaşabilirsiniz. E, eğer evlenmenize engel olan durumlar varsa kısa zamanda kolaylıkla bu engellerin aşılacağını da e, yorumlayabilirim. E, sevdiğiniz kişi size ilgi duymuyorsa bile artık size ilgi duymaya başlayacak demektir. E, artık kendinize uyanları alırsınız. E, sevgiliniz uzakta ise yakında ona kavuşacağınız anlamına da gelir. Evliyseniz de eşinizde aranızda sorunlar varsa e, bu sorunlar e, kısa sürede çözüme e, kavuşacak anlamına gelir. Evet, para durumuna gelecek olursak sevgili aslanlar, parasal açıdan şanslı bir döneme girdiğinizi müjdeleyebilirim. Sağlık konusunda da sağlık sorununuz varsa bu da çözüm bulacağınıza işaret ediyor. Evet, tabağımıza bakalım. Süzülmesini beklerken eğer kanalıma abone olursanız bana küçük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hmm, bakalım üstteki şekillerden. Evet, üst taraf gayet aydınlık. Ee, önünüzde çok bereketli günler olduğunu gösteriyor bu. Şu anda bir işiniz yoksa istediğiniz koşullarda bir iş bulacağınızı gösteriyor. Çalıştığınız iş yerinden memnun değilseniz de bu işten ayrılıp istediğiniz işe gireceğiniz anlamına gelir. Yalnız yeni bir iş bulmadan işinizden ayrılmayın, zor durumda kalmamak için. Devlet dairesinde memur olarak girmeyi amaçlıyorsanız amacınıza da ulaşabilirsiniz. Çok para kazanacağınız anlamına gelir. E, paranızı değerlendirmeniz gerektiğini de gösterir. Gelen parayı da harcayıp savurursanız pişman olacağınız anlamına da gelir. Bir miktar yatırım e, yapmanız e, gerekiyor sanırım bu durumda. Evet, şu açıdan bakarsak. Yarım kalan işlerini tamamlamak için uygun zamandasın ve bunu çok iyi değerlendirmen gerekiyor. Burada güzel bir kelebek çıkmış. Sana bu, bu ay ya da bir hediye müjdeliyor demektir. İsmin de Ya da soy isminin içinde T, M, A, S, F harflerinden biri ya da birkaçı olan biriyle bir görüşmem, buluşmam var. Ee, bu ayın, yani Ekim ayının dokuzu, dokuzlu aylara dikkat et, vadelere dokuz, on dokuz, yirmi dokuzlu günlerde dua kapıların açık olacak. Fazla bir şey çıkmamış, biraz dağıtayım bakalım neler olacak. O evet, bir yola çıkıyor olabilirsiniz veya bir sevdiğiniz bir kişiden ayrılıyor olabilirsiniz. Sevdiğiniz bir kişi sizden uzaklaşmış olabilir. Farklı şehirlerde, farklı ülkelerde olabilirsiniz. O kişi farklı şehre doğru gidiyor olabilir, İş için olabilir. E, bu kişiyle e, hiçbir zaman dengeyi oturtamamışsınız. E, daha çok değer vermiş, daha çok el üstünde tutmaya çalışmış olabilirsiniz ama iki ay içerisinde bu kişiyle iletişime geçeceksiniz. Bununla birlikte olduğunuz, e, işten ayrılma e, durumunuz olabilir, evden ya da e, bulunduğunuz şehirden ayrılma, uzaklaşma ya da kafayı dinleme şeklinde planlarınız var. Bu tarz e, durumlarda e, iki hafta ya da iki ay içerisinde gündeme gelecek bu konularda bazı adımlar atacaksınız. Genel olarak çoğu şeyi kendi başınıza halletmeye çalışıyorsunuz veya her zaman fedakarlık yapan taraf, alttan alan taraf siz oluyorsunuz. Bu konuda kendinize artık dur demenin vakti gelmiş. Çünkü şu aralar özellikle psikolojik olarak da sizi bu durum yıpratıyor olabilir. Yavaş yavaş kendi içinizde bu dengeyi oturtmanız gerekiyor sevgili aslanlar. Evet, özet olarak e, fincanlı tabağı ortak değerlendirirsem bir ay içerisinde ya da Ekim ayının sonunda karşınıza yeni bir fırsat, yeni bir kişi, yeni bir imkan çıkabilir veya beklediğiniz bir para varsa onu alabilirsiniz. Hem maddi açıdan hem de psikolojik açıdan hem de ilişkiler açısından güçleniyorsunuz aslanlar. Güçlüdür zaten. Sağlıklı, mutlu, huzurlu, keyifli bir Ekim ayı geçirmenizi diliyorum. Falımız buraya kadardı. Bir sonraki fallarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.